Sayın Cumhurbaşkanımıza Adakent Üniversitesi olarak hayırlı olsun ziyaretinde bulunmak için burada bulunuyoruz. Pandemi dolayısıyla bu ziyaretimiz biraz gecikti. Kendilerine üniversitemiz hakkında ve KKTC yüksek öğretimi hakkındaki görüşlerimizi de arz edeceğiz. Tabii hepimizin sıkıntısı pandemi. Pandemi sürecinin seyrine göre beyefendinin talimatlarıyla önümüzdeki eğitim öğretim yılının şekillenmesini hep beraber hayırlısıyla sağlayacağımızı düşünüyorum. Ama geçen seneden daha iyi olacağını yüksek öğretimin, daha umutlu olduğumuzu, daha tecrübeli olduğumuzu, beyefendinin liderliğinde Kıbrıs'ımızın yüksek öğretiminin geçtiğimiz seneden çok daha iyi olacağını önümüzdeki sene düşünüyoruz, umut ediyoruz efendim. Teşekkür ederim.
Ben de ziyaretinizden dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Eğitim kurumları, özellikle üniversitelerimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için fevkalade önemli kurumlardır. Dolayısıyla ülkemize yaptığınız yatırım ve yaptığınız çalışmalardan dolayı sizi kutlamak istiyorum. Bu pandemi dönemi tabii ki beraberinde büyük sıkıntılar getirmiştir ama hem ülkemizi hem ülkemizin insanların sağlığını korumak için bir takım tedbirler aldık. Bu tedbirler şu anda her ne kadar da biraz açılmaya yönelik rahatlatmış olsaydık da aşılanma süreci de bir yükselişe geçmiş. Temmuz sonu itibariyle Başbakan ifade ettiği gibi %71 aşılama oranı beklerken aniden bir yine vakada sıçrama olmuş. Bu da inşallah geçici olduğunu düşünmek istiyorum. Netice itibariyle derhal herkes tedbiri alıyor. Biraz rahatlamanın sonunda şu anda bu birkaç gündür yaşanan hadiselere hemen tekrar herkes bir kapanma, bir tedbir, kendilerine göre bir izolasyon yapacaklar. Çünkü büyük kalabalıklara, büyük eğlencelere girmemek lazım, dikkat etmek lazım. Hükümet de bu konuda bazı tedbirler alıyor. Dolayısıyla inşallah bu süreci de geçirtip Eylül ayında üniversitelerimizin tekrar aynı şekilde çalışmaları, insanlarımızın ve öğrencilerin ülkeye gelmesi en büyük temennimizdir, dileğimizdir. Ama netice itibariyle bunlar mutlaka geçecektir. Ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir eğitim adasıdır. Baktığımızda etrafa yani yerleşim yerlerine, üniversitelerin pozisyonlarına, buradaki imkanlara, havasına, suyuna, dağına, denizine baktığınızda burası fevkalade bir eğitim adasıdır. Bu bir uluslararası marka haline gelmiştir şimdi. Şu anda biz belki de 100 binden fazla öğrencimiz olan bir ülkeyiz. Ve bu ülkedeki bu öğrenci nüfusuna baktığınızda ülke nüfusunun çok yüksek bir oranının bir bölümüdür. Yani Bugün nüfus %20'si, %25'ine kadar yükselecek bir rakamdır. Bu çok az ülkede var. Yani oranın nüfusuna göre şu kadar öğrenci, bu oran %20-25'lerde çok az ülkede olan bir şeydir. Dolayısıyla burası bir eğitim adasıdır. Burası kendisini ve geleceğini artık eğitime adamıştır. Çünkü eğitim ne kadar başarılı olursa, ne kadar bu üniversitelerimiz kendi kendilerini iyice tanıtırlarsa ve buraya öğrenci akışını sağlarlar ve bu şekilde devam ettirirler, bu ekonomi ve bu ülke de o kadar gelişir. Dolayısıyla sizlerin de bu bir bakıma bir yatırımdır. Bu yatırımın çalıştırılmasında bir hayli beklentileriniz vardır. Bir hayli başarılarınız ve yaptığınız işler vardır. Sizlerin yolunu açık etsin diyorum Yüce Allah'ımızın. Çünkü neticede bu işler kolay işler değildir. Özellikle bu pandemi döneminde ayakta durabilmek, bütün bunun finansmanını sağlayabilmek ve öğrenciyi beklemek büyük bir sabır ister. Büyük bir cesaret ister. Bunu yapıyorsunuz. Sizi tebrik etmek istiyorum. Ama netice itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bütün bu yapılan yatırımların gelecekte inşallah çok daha hayırlı işlere vesile olacağına inancındayım. Çünkü burası güvenilir bir ada. Doğu Akdeniz'in en güzel o köşesinde gerçekten talebe için, öğrenci için büyük nimetler sunmaktadır. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Dün akşam Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeydim mezuniyet töreninde. Aldığım bilgiye göre o üniversitede 140'a yakın farklı ülkeden öğrenci vardır. Bakınız. 140'a yakın farklı ülkeden öğrenci vardır Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde. Diğer üniversitelerimizde de benzer rakamlar olabilir. Hatta Yakın Doğu Üniversitesi'nin bir açıklamasını izledim geçenlerde. O da 140 plus ülkeden bahsetmektedir. Ve Doğu Akdeniz'de başka bir rakam. Akşam soru sordum ve aldım. 35 farklı ülkeden de öğretim görevlisi vardır. 35 farklı ülkeden de öğretim görevlisi vardır. Dolayısıyla konuşmamın ikinci bölümünde İngilizce konuştum yabancı öğrencilerim için. Ve dedim ki bu bir global family'dir. Çünkü belki de dünyanın tabii ki önemli üniversitelerinde benzer pozisyonlar olabilir ama çok az ülkenin üniversitesinde 140 farklı ülkeden öğrenci, 35 farklı ülkeden de öğretim görevlisi, akademisyen, hoca. Bütün bunlar evrenselliği göstermektedir. Bütün bunlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ne kadar dünyaya açık, ne kadar dünyayla entegre ve bütün engellemelere rağmen, izolasyonlara rağmen, her türlü baskıya rağmen bu başarı ülkenin başarısıdır. Bu başarı üniversitemizin başarısıdır. Bu başarı orada eğitime sahip çıkan akademisyenlere, bunları yöneten insanlarımıza ve dolayısıyla hem halkımızın hem öğrencilerimizin Bütün ülkenin bir başarısı olarak bu artık kendini kabul ettirmiştir. Bu büyük bir başarıdır. Ve önemli bir sektördür, önemli bir lokomotif sektördür. Ve zaten insanlığa yapılan bir hizmettir. Ben öyle bakıyorum. Bütün bu üniversitelerden mezun olan insanlarımızın bilahare kendi ülkelerine dönmeleri, o ülkelerde önemli görevlerde, makamlarda bulunmaları. Yani o şekilde bu üniversitelerimizde dünyaya açılmış vaziyette bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır. Bütün bunlar başarılıdır. Bütün bunlar gerçektir. Ve dolayısıyla bu sektörün önüne açık olduğuna inanmaktayım. Çünkü yaptığım istişarelerde YÖDAK Başkanımızla ve diğerleriyle gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitesi artık kendi kendilerini dünyada önemli yerlerde kabul ettirmişlerdir. Siyasi tanınma başka iştir, bu başka iştir. Burada bir eğitim var, bu eğitimin kalitesi var, bu eğitimin öğrettikleri var. Buralardan mezun olan insanların geri dönüşlerinde ne yaptıkları var ve baktığımızda rakamlar gerçekten büyüktür. İyi rakamlar var. Şu güne kadar bu ülkeden on binlerce öğrenci mezun olup gitmişlerdir. Bu ülke üniversitelerimizden mezun olmuş ve ülkelerine geri dönmüşler. O ülkelerde bu kadar insan mutlaka önemli makamlardadırlar. Önemli görevler yapmaktadırlar. Bu insanların da bu yaptıkları bu hizmetler kendi ülkelerinde bir bakıma bizim fahri konsolosluklarımızdır, fahri temsilcilerimizdir. Çünkü burayla oluşturulan bağlar hiçbir zaman unutulmaz. Zaten o mesajı da verdim yaptığım konuşmada. Hiçbir zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni unutmayınız. Her zaman o üniversitenin gerek hocalarınıza gerek diğer öğrenci kardeşlerinize yılları beraber geçirdiğiniz, beraber okuduğunuz bağlarınızı ve münasebetlerinizi her zaman koruyunuz. Çünkü mutlaka bu büyük ailenin birer mezunu da olsanız bir parçasısınız. Haliyle böyle bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeği var. Sizlerin üniversitesini de bu anlamda bir kez daha kutluyorum. Size başarılar diliyorum. Ve yaptığınız çalışmalarda da şans diliyorum. Teşekkür ederim.